Burak ve Murat abileri gibi uzun uzun oyun videoları yapmak isteyen Küçük Barış ne yazık ki iki bin on senesinden sonra gelen vlog, eğlence videoları, şirketleşme gibi faktörlerden dolayı planları suya düşer. Bu tür videoları yapmak maliyetli olduğu için ve acemi olduğu için ve dürüst olmak gerekirse sıkıcı olması sebebiyle o zamanlar yükselen eleştiri ve inceleme konseptine geçmek ister. Dilinin kemiği, dilinin, dilin, ananı s- dilinin kemiğinin olmaması, telif davaları ile uğraşmamak ve Silivri'ye postalamamak için inceleme kanalı olmaya karar verir. Aslında oyun inceleme kanalı olmak ister ama ilk videosunu anime ile yapar ve böyle anime inceleye inceleye bugünlere kadar gelir.
Vay anasını ya. Ne kadar da orijinal bir senaryo.
Tek fark ben Sakashima'ydım.
Normalde planım bunu anime odaklı bir kanal yapmaktı. Ama işte iki bin on iki yılında benim tekrardan oyunlarla daha fazla zaman geçirmem. Anime fikri ikinci plana atıldı.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün, bugüne kadar yaptığım özet incelemelerdeki serileri tekrar inceleyeceğim. Nedeni ise o videolardaki incelemelerin eskimesi. Şimdi ben JoJo Part altı videosunda JoJo'daki stat mantığını kendi videomu uyarlamış ve böylece günümüzde de kullandığım, günümüzdeki videoda da kullandığım inceleme mantığını ortaya çıkardım. JoJo Part altı videosunu açıklasam da tekrar anlatacağım bu sistemi. Belli parametrelerle belirlediğim şeylere A'dan E'ye kadar değer vererek inceleme yapıyorum yani bu, bu kadar yani çok anlatacak bir şey yok. Bu parametreler o seriye özel. Yani atıyorum X ve Y animesinin animasyon statlarına aynı şeyi vermem X'in de aynı kaliteyi verdiği anlamına gelmiyor. Yani kabaca sikimin keyfi. Neyse bu videonun konusuna dönersek bu sistem öncesinde yeni başladığım zamanlarda LoL'deki eloları kullanıyordum öylesine falan işte bronz kötü, silver orta falan. Ama çok tutarsız olmaları sebebiyle bu sistemi getirdim. Aslında kabaca bu video Kakegurui, Tokyo Ghoul Anime Manga, Classroom of the Elite birinci sezon, Komi-san, Spy X Family, Chainsaw Man Manga, No Game No Life ve Jujutsu Kaisen sıfırı incelediğim bir video olacak. E tabi detaylı detaylı incelemeyeceğim. Sadece inceleme kısımlarının remake gibi bir şey olacak. Değer verip çıkacağım yani, olay bu. Bir de yorum yapacağım. O, o kadar. Yani öyle ciddi bir inceleme videosu bekliyorsanız sizi eski videolara alalım. Evet, ilk videodan başlayalım direkt. Kakegurui. Kumarın bir gelenek olduğu ve herkesin ruh hastası orospu çocuğu olduğu bir özel okulda geçen, ana karakter Akame'nin yan sanayisi Yumeko'nun kumar orgazmı geçirip herkesin eline verdiği bir seri.
Kumarın bir gelenek olduğu ve herkesin ruh hastası orospu çocuğu olduğu bir özel okulda geçen. Anladık a** koyayım.
Genelde çoğu kişi bu yapımı cringe bulsa da niyeyse bana, yani ben bu yapımı severim. Ya tabii kişisel olarak, yoksa evet cringe bir anime.
にゃんにゃん。ギャンブル中毒の負け猫だにゃうっかり生徒会に負けちゃってさ、僕も借金しちゃったにゃ。
Kakegurui benim için inanılmaz ortalama bir anime. İzle geç diyeceğim. Öyle sinema takılmalık. Neyse, S O A K. Yani senaryo, olay örgüsü, atmosfer ve konsept. Ne yapayım, hepsini tek bir yere sıkıştırmak zorundayım. Yapım klasik biz çok farklıyız, kompleksiz, abuk sabuk kurallarımız var diyen lise klişesini kumar ile birleştiriyor. Ama bokunu da çıkartıyor. Hani yapımı okul animesi demişsem öyle hoca ders falan hikaye. Kumardan başka bir sikim yok. Gerçi şimdi düşününce buradaki herkes para sıçan şımarık veletler olduklarını varsayarsak
Kim siker üçgenin iç açılarının toplamını?
ona kalırsa Elit dizisinde de ders falan hikayeydi. Herkes amına koyayım bir cinayet araştırıyordu. Neyse. Yalnız ben de üniversiteli olduğum ya hemen bir götüm kalktı. Bu video yaptığımda on birinci sınıf olduğum için bir şey diyemezken şimdi velet diyebiliyorum. Oh! Oh! Konsept, atmosfer fena değil. Gayet sevdim ama senaryo ve olay örgüsü... Yani ana karakterin orgazmın geçmesi dışında başka bir şey sunmuyor.
刷り込まれる際限のないギャンブルの深淵に。ああ、早く。
Ara ara karakter hikayesi falan kasıyor ama yemiyoruz. Ha bir de yok okula destek veren aile Carçurt ile derin aile mevzusu yapıyor ama o da yemiyor. Biz bir şey yemiyoruz ama size yediğiniz tek şey bu stata C vermem. Biraz kaslar daha iyi olabilirdi ama yok yani artık mangaka Yumeko'dan fantezini mi gerçekleştiriyor, ne yapıyor amına koyayım?
ギャンブルを。
Ben de öyle düşünmüştüm. Müzik ve ses. Müzikleri öyle açıp dinleyeceğim şeyler olmasa da güzeller. Ama opening ve ending, ooo bak işte onlar süper mükemmel.
Muhteşem.
Hem şarkı hem de sunum olarak favori opening ve endinglerimden birisi. Ben bu stata B veriyorum. Akıcılık. Yani buna ne desem bilmiyorum ama çoğu kişinin sıkılacağına eminim. Ben de başta sıkılmıştım. Ama yani gene bir şekilde izlettiriyor kendini ya. B verdim buna. B, B, B iyi, B iyi. Ya da yok. Yok C, C. Tamam C. Animasyon ve çizim. Mappa. iki bin on yedi yılı yani daha ortalıkta out dördüncü sezon olmadığı için kafalar rahat. Çizim, renkler güzel. Animasyon olarak da ara sıra C G'ye başvursalar da ve garip de olsa da az olduğu için çok da kötü değil. Ben buna B veriyorum ya, B'si var. Başrol Jamemi Yumeko. Kendisi Allah var, çok güzel, ilik gibi kız da hani duygusal olarak bir hiç. Gerçi duygusal biraz saçma oldu. Ondan onu iletişim ve sosyalliğe değiştiriyorum. Ana karakter kumardan kumara atlıyor ve o kadar. Sınıftan zerre haz almayan, sadece bir sene kurtulsak diyen tipin kumar oynayan hali. Motivasyonundan dolayı, geç motivasyon dediğin de işte yani. Aa, kumar oynuyorum, kumar beni azdırıyor.
Yani bu da bir motivasyon değil ama yani neyse işte. E, ama onun dışında yani karakter bu sadece, yani kumardan kumara oynayan, başka bir şey yapmıyor. Ara sıra diyaloglara falan giriyor ama diyalogların çoğu da hani o kadar Rus, o kadar şey ki. Benim Yumeko'ya statım C. Ama seyir zevkinden dolayı B yükseliyor. Seyir zevki dediğim yani sürekli biri eline veriyor o anlamda. Ha bu arada ben Kirariciyim. Yumeko bokumu yesin. Ha verse ayrı. Verse ayrı. Diğer karakterler. Yumeko'dan daha fazla duygu gösteriyorlar ama onun dışında aynı vasatlıklar. Yumeko'nun aksine falan geçmişlerini, ne bok yediklerini falan da öğreniyoruz bazılarından ama o kadar yani. C. İlerisini veremiyorum. Sıradaki animemiz Tokyo Ghoul birinci sezon. Zamanında cringe kitle denince parmakla gösterilen, Denji daha tohum bile değilken kafede tanıştığı rastgele bir kız yüzünden ghoul olan ama olamayan Kaneki adındaki bir ergenin ergen varimsi hareketleri, üssü ve cenabet hikayesini anlatan bir seri. Genelde herkes birinci sezonu eh meh der ama sonrasında kimse sevmez bu seriyi. Halbuki bu seri Japonya'da ilk onları oynayan bir seri. Manga olarak. Çok sevgili Pierrot Stüdyosu'nun, yani Naruto, Boruto, Bleach, Black Clover falan yapan firma, altın mok alacak kadar içine sıçtığı bir seridir Tokyo Ghoul. Zaten Pierrot'un adam akıllı şu an tek serisi yeni Bleach. Taş gibi ilerliyor. Hele bir hata göreyim var ya senin belanı sikerim çocuk. Benim fikrimi sorarsanız Tokyo Ghoul hakkında o kadar kopuk, abuk sabuk bir olay işleyişi olmasıyla ben de gram haz etmem. Ondan direkt incelemeye geçelim. Tabi ben bu videoda yandan mangasını animesiyle kıyasladığım için hem animeyi hem de mangayı inceleyeceğim. Hadi Tokyo Ghoul demişken oğlum yemin ediyorum şu kanalda en çok yapmak istediğim video Tokyo Ghoul'un kalan sezonları. Kapak ve animenin özet metni falan her şey hazır. Tek yapmam gereken mangaları okuyup kıyaslama yapmam lazım. Ama işte konu manga olunca video maliyeti çok artıyor. Soak yani senaryo örgüsü ve atmosfer. Ben bunu kısaca senaryo örgüsü diyeceğim, siz anlayın. Düşünce olarak klasik. Tokyo'da bir şekilde var olmuş, üremiş, insanlardan üstün tehlikeli bir ırk var. Onlara karşı bir kuruluş var falan falan. Tasarım olarak da insanoğlunu almışlar. Kırmızı lens atıp yanları siyah boyamışlar. Ha bir de sırtlarından uzun vermişler ve tada. Tabi her şey fikrin su olması değildir. Bazen o basit fikir öyle bir işlenir ki herkesi etkilemeyi başarır. Peki Tokyo Ghoul bunu yapıyor mu? Yani öncelikle hikayeyi Ghoul'ların gözünden görmek güzel. Çünkü bu tür yapımlarda hep insanların gözünden görür, kulaklarından duyarız, canavarlar sikimesin der geçeriz. Tokyo Ghoul ise bunu yapmıyor ama onu başrol kısmında anlatmam lazım. Ghoul'ların insanlara uyum sağlaması, üremesi falan, bir şekilde hayatta kalmaları, masum Ghoul'ların olması falan, bu tür şeyler güzel. Her şeyi geçip animenin senaryo ve olay örgüsüne geçersek, İşte orada yapım ağır sıçıyor. Yapım ne olmak istediğini bir türlü karar veremediği için yamuk yamuk ilerliyor ve hiçbir zaman toparlanamıyor. Manga gelirsek animeye kıyasla daha derli toplu bir şey var. Bir düzeni, bir kurulu var. Mangada çok panel çıkartıldığı için anime kopuk kopuk. Ben animeye D, mangasına B veriyorum.
Yani ne yapayım, adam o kadar sarmış. Müzik ve ses. Hiçbir aklıma kalmadığı için opening ve ending'e bakarsak. Opening bir zamanların en meşhuru olduğu için hafiften şapkamızı indiriyoruz ama gene de çok etkileyici değil. Yani ben çok sevmiyorum yani çok müptelası değilim yani. O şey yetiyor, şey yetiyor. Ben bu sırada C veriyorum. Akıcılık. Yarım yamalak olması sebebiyle olay örgüsünün her bölüm bittiğinde diğer bölümde açıklanır diye diyorsun ama yok. Ben buna ne diyeyim şimdi yani? C veriyorum. Manga ise ona da B veriyorum. Animasyon ve çizim. Yapıma verebileceğim nadir güzel şeylerden biri de bu. Sıfır C G I, renkli ton, çizimler ve savaş sahneleri hala günümüzde giderleri var. Evet, giderleri var, evet. Güzel güzel bu arada, hakikaten güzel. Ben buna B veriyorum. Mangası ise çizim olarak iyi bir iş çıkartıyor. Tabi manga incelemelerinde ben buna iyi çizim kötü çizim demek yerine sanat yaklaşımı beni çekti mi çekmedi mi üzerine olacak. Ve açıkçası manga gayet iyi. Ben buna B veriyorum. Evet. O kadar sanat yaklaşımı falan dedim. Sonra bir anda tek de B verip geçtim. Evet, mükemmel. Dedim ben bu video detaylı bir video değil diye. Başrol. Evet, geldik Ahmet'in niye Minecraft oynadığına.
Ananı s**.
Bak, en sevdiğim. <clears throat>
on iki bölüm boyunca ağla zırla, sonra gelince bir anda bana tanrı diyorlar deyip vahiy kazan. Neymiş, çok acı çekmişmiş. Aynen, çok acı çekmiş ama beyefendi tek vahiyle bir anda buna evriliyor.
Çok seviyorum öldürmeyi, ben psikopatım.
Şimdi fikir olarak çok potansiyelli bir karakter Kaneki. Çünkü hem insan hem de ghoul. O yüzden de onun fikirleri, mentali, düşünceleri çok önemli. Peki anime bize ne veriyor? Hü, ben insanlara zarar veremem, insan yiyemem. O ne? Jason mı? Hamam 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 hamam. Aslında başta dediğim T X'ten önce söylediğim söz her şeyin özeti. Kaneki berbat bir karakter ve berbat olmasının sebebi kötü yazılmış bir karakter olması değil, potansiyelinin içine sıçılması. Hal böyle olunca da daha çok sinir bozucu oluyor. Neyse, birinci sezon ondan çok günahını almayalım ama benim anime Kaneki'ye stadım D. Manga animeden elli kat daha iyi olsa da Kaneki konusunda o öyle, öyle anı şanı bir değişim yok yani. Tek fark mangadaki daha olgun bir karakter. Hele ki finalde yaşanan olaylarda falan daha da bu kurtarıyor bir karakteri. O yüzden ben manga Kaneki'ye C veriyorum. Diğer roller. Yani hepsinin kendisine has bir sorunu, derdi var ama bunların hiçbirini önemseyemedim. Açıkçası sikimde de değil. Ve burada da o sorun sadece animede değil, orijinal bataryada da, yani mangada da aynı. Ondan ben animeyle mangaya da yan roller açısından C veriyorum. Evet, Kaneki'den daha yüksek çünkü daha derli toplu bir karakterleri var. Classroom of the Elite. Gene ay biz farklıyız diyen, abuk sabuk bir kurul düzeni olan bir lisede geçen, herkesin en zeki benim, en bilen benim diye takıldığı ama koca sınıfta tek bir kişinin koca animeye tek atmasını işleyen bir yapım. Ahmet kadar sevdalısı olmasam da ana karakterimden dolayı izletmeyi başarıyor bu seri. Senaryo ve olay örgüsü cart curt. Anime klasik kurallı abuk sabuk lise mantığı. Yok hal davranışa göre puan veriyoruz. İşleyiş olarak, olay örgüsü olarak genelde lisede dönen ipnikleri anlatıyor ve öyle gidiyor. Pek numarası yok ama Ana karakterden dolayı izletebiliyor. Ondan B. Müzik ve ses. Zaten okul animesi olduğu için öyle aklımda kalan, etki yaratan bir şarkı yok. Opening ve ending fena değil ama onun dışında işte C verdim gitti. Akıcılık. Seyir zevk olarak bir artıyor bir azalıyor. Bir artıyor bir azalıyor. Yani nasıl desem yaz bölümlerinde falan acayip sıkıldığımı hatırlıyorum. O kadar. Ben bu sata C veriyorum. Animasyon ve çizim. Çizimler güzel ama yapımın canlı renk paleti yapımı ayrı bir hava katıyor. Yani bu görsel şölen gibi bir şey oluyor. Ya tabii çok abarttım ama yani gayet güzel. Ben buna B veriyorum. Başrol. Ayanokoji Kiyotaka. Diğer kişiler gibi yok puanmış yok rekabetmiş gibi derdi yok. Çünkü
Evrenin tanrısı.
kendisi ruhsuz triplerine girse de koca yapımı tek başına taşıdığı için Ayanokoji'ye ben A veriyorum. Ki kendisi zaten günümüzdeki manipülatif karakter sevdasını ateşleyen de karakterdir. Ama bakın sadece ateşleyen dedim. Yayan demedim. Şimdi Aizenciler, Johncular falan ağzıma sıçmasın. Yan roller. Dediğim gibi hepsi yok en çok ben biliyorum diye takılıyor ama bir sikim yapamıyorlar. iki üç çar hariç gerisi kuru sıkıdan başka bir şey değil. C. Komiya-san. Yine okul ama bu sefer konuşma konusunda zorluk çeken bir kızın derdini dinliyoruz. Gayet keyifli bir yapım. Ama sadece keyifli bir yapım. Onun dışında başka bir numarası yok. Senaryo ve olay örgüsü. Hızlı konuşmam yüzünden on sekiz senedir acı çeken, hatta hala acı çeken biri olarak bu tür bir konsept hakikaten hoşuma gitti. Hem onun dışında karakterimizin sosyalliğe adım atması, karakterleri olan ilişkileri falan beğendim yani, ben buna B veriyorum. Müzik ve ses. Kısa geçiyorum. Düz müzikler işte, opening, ending de falan o kadar etkileyici değil. C. Akıcılık. C. Animasyon ve çizim. Çizimleri çok tatlı. Hakikaten çok tatlı yani. Özellikle o çizgi romansı havaya girmeleri, ara sıra tarz değiştirmesi falan cidden çok hoşuma gitti bu animenin çizimleri. Ben buna A'yı verir miyim? Hadi hadi al al al. Başrol. Komik kızımızın sosyalleşme çabasını, konuşma çabasını görmek gayet tatlı. Evet, Komiya-san için tatlı bir yapım diyerek geçebiliriz. Onun dışında karakter hakkında ne diyebilirim ki işte. Gidin Ahmet'ten hentai'sini de isteyin, başınıza koyun yani. B. Yan roller. Hepsi birbirinden absürt, abartılı, garip karakterler ama izlerken hakikaten beni bayağı sıktılar ya. Hele şu orospu hiçbir şey demiyorum ben. C. Spy X Family. Ailecek izleyecek bir anime mi varmış sorusunun cevabı olan, çocuk çok şirin, karı taş gibi olduğu için tutan gayet tatlı bir yapım. Senaryo ve olay örgüsü. Birçok ajan hikayesi gördüm. Ailesi ölünce ajanlığa geri döneni gördüm. Aile kurduktan sonra ajanlığı bırakıp götü göbeği salanı gördüm. Ama görev gereği fake aile kuranı ilk kez görüyorum.
Lan ananın amı yedi günde çocuk mu yapılır amına koyayım?
Ha bu arada ajan ajan demişsem seri ajanlı bir seri sanmayın. Seri boyunca bu aynı uşağımızın okuldaki ızdırabını dinliyoruz. Ailenin birbirinden haber olması, kızımızın yeteneği falan derken ilginç bir senaryo ortaya çıkıyor ve gayet iyi bir yani. Ben buna B veriyorum. Müzik ve ses. C veriyorum direkt, geç. Akıcılık. Senaryonun ilginçliği izletse de çok abuk sabuk yerde bitti hakikaten ya. Ama gene de B, B'si var ya, B'si var evet. Animasyon bir çizim. Komi-san'ın aksine çok etkilemedi. Ama bir kusur da göremediğim için ben buna B veriyorum. Başrol. Şimdi başrol ajan abimiz mi? Aynı kızımız mı? Ajan abimiz olsaydı karımız da başrol olurdu. Ondan ben başrolü aynı olarak alacağım. Ya tatlı, şirin, gücü sayesinde animeyi fazla ilginç hale getiriyor. Güzel bir fikir. Ama onun dışında ne diyeyim yani oğlum ben. altı yaşında uşak yani. Gönlümden B'yi verdim gitti. Yan roller. Ailemiz on numara. Aynı yan arkadaşları katıksı orospu çocuğu. Admin'in buna puanı B eksi. Evet, B eksi. C vermeye götüm yemedi. Aynı, aynı kadar da ilginç olmadıkları için B eksi B verdim onlara. Chainsaw Man manga. İlk chapter için değerlendiriyoruz. Siz misiniz hiçbir kız bana bakmıyor? Siz misiniz her kızdan red diyorum diyen? O zaman bu seriyi kesinlikle okuyun. Şimdi bu seriden sonra muhtemelen yaşadıklarınızın, kızdan yediğiniz redlerin hiçbir şey olmadığını anlayacaksınız. En basitinden Denji adındaki bir tüy bitmemiş yetimin sikinin sadece işemeye yaramadığını, ergenliğinin getirdiği testosteronla başa çıkmasını anlatan, ha bir de şeytanlı meytanlı bir seri işte. Sonra Revol örgüsü. Klasik şeytanlar dolu, göte gelmiş evren mantığı.
Bak götüme. Bak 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 iyi bak.
Peki diğer şeytan yapımlardan ne farkı var da tek mangasıyla inanılmaz popüler oldu bu seri? Tabii ki de ana karakterimizin motivasyonu. Ama onu başka kısmından anlatacağım. Chainsaw Man'in yaptığı en iyi şey Seinen ve Shonen'i karıştırıp harmanlayıp bize sunması. Hızlı ve eğlenceli yapısı sayesinde hızlı tüketilebilen bir seri olması. Mangaka Fujimoto'nun psikopat hikaye seçimleri falan derken Chainsaw Man en azından mangası sağlamından bir A'yı alıyor. Akıcılık. Dediğim gibi Chainsaw Man aşırı hızlı ilerleyen eğlenceli bir yapım. Yani böyle açın direkt bitecek öyle bir seri. A verdim gitti. Çizim ve sanat dizaynı. Fujimoto'nun eserlerinde çizimler özellikle yüzler konusunda hep garipsiyorum. Burada yani çok bir şey yok ama önceki seri olan Fire Punch falan okursanız dediğimi anlarsınız. İşin özüne gelirsek çizimler, savaş sahneleri gayet iyi. Okurken falan rahatsız etmedi. Kan vahşeti falan ekleyince de buna ben A'yı veririm yani. Başrol. Şimdi fark ettiğimde Denji'nin bir soyadı yok. İleride falan böyle büyük birinin falan oğlu çıkarsan Fujimoto seni ayakta sikerim. Efendim Denji gayet ee... Şunu şöyle anlatayım. Köyün bir muhtarı olmak istiyorum. Bir numaralı kahraman olmak istiyorum. Arkadaşlarımı korumak istiyorum. Büyücü kral olmak istiyorum. İşte bu yüzden Denji en iyi başrollerden. Kasmaya gerek yok, gayet tutarlı bir motivasyon. En şu en bu olmaya gerek yok. Sonuçta hepimiz erkeğiz. Hepimizde aynı maldan var. E, tamam yani Eee tamam şu pardon şöyle değişiyorum. Sonuçta hepimiz insanız. Hepimizin yani belli zevkleri var, belli hazları var. Ama böyle olmadı ki ya. Denji öyle derin düşünülmüş, komplike bir karakter değil. Tam tersi beyinsiz bir başrol. Ama beyinsizliği tek tip düşünmesi, altı boyutlu bir karakter olması onu kurtarıyor. Ha bir de motivasyonu. Tek tip olsa da iyi işlenmiş olması ona S vermeme engel değil. Evet, S. Yani yan roller. Denji'nin aksine düz shonen yan rolleri olsalar da onlar da yapımın dereotu gibi bir şey. Ha yine ilginç. Denji'nin aksine iyi düşünülmüş karakterler de var. Shonen basitliğinde sırlıklı karakterler de var. Ben bunları A ile uğurluyorum ve sıradaki animeye geçiyorum. Aha, No Ahmet No Life. Yani No Game No Life. Asosyalliğin zararını kamu spot edinen, koca krallıkta herkesin mal olduğu, dünyadan gelen iki asosyal kardeşin koca evrenin tek atmasını konu alan, ikinci sezonum Allah'a emanet olan mazlum bir yapım.
Orospunun çocuğu.
Şimdi ben oyun içinde oyun konseptini günahım kadar sevmiyorum. Onunla yapım ne kadar iyi işlenmiş olursa olsun, ne kadar iyi olursa olsun gene de sıkıyorum yani acayip sıkılıyorum. He, yapıma dönersek dediğim gibi temadan nefret ettiğim için bu yapımdaki olaylara çok umursayamadım. Gördüğünüz gibi sesim bile kaymaya başladı. C. Müzik ve ses. C. Akıcılık. Sıkılmadım desem yalan olur. C. Animasyon ve çizim. Bak o güzel işte. Renkli yapısı falan derken çizim animasyon hakikaten güzel. B. Başrol. Vallahi çoğu kişi sevmese de ben her maçı alan karakterleri seviyorum. Hani hakikaten böyle bir oh çektirtiyor yani.
Ama bizimkiler it, köpek, çakal, bütün adilik şerefsizlik piyasasının anasını götünden sikmiş.
Bizim kardeşler de öyle çok büyük yazılmış kişiler falan değiller. Ama zeka seviyelerinden dolayı onlara B veriyorum. Yan roller. Mor orospu dışında hiç kimseyi hatırlamıyorum, o yüzden D. Bayağı sığ karakterler. Yok, siz bu seriyi Ahmet'e sorun. Benden daha pozitif cevaplar verecektir. Jujutsu Kaisen sıfır. Birinci sezonu ile kendini tanıttıran, mangasıyla her gün kendisinden bahsettiren serinin bir saatlik filmi. Çoğu Jujutsu Kaisen'le alakalı çoğu yerde söylenen yorum bende de geçerli. Birinci sezonu basit bir shonenken sonrasında çok güzel açılıyor. Ha, filme geçersek film iyi, iyi. Sebep olay örgüsü. Yani bir saatlik bir filmden alacağımız her şeyi alıyoruz. Origin, yani karakterlerin orijinleri, Yuta'nın gelişimi falan derken, hadi Yuta'yı falan siktir et, karakterleri falan derken ee, gayet bana yetti. Ben bunu çok şey demiyorum, o yüzden B veriyorum. Müzik ve ses aklımda kalmadı. C. Ha bu arada C nötr anlamına geliyor yani. C statının anlamı sadece e, ne iyi ne kötü değil. Hani yorumsuz da olarak da geçiyor C. Akıcılık. Yani bir saat düz standart bir film yani C. Animasyon ve çizim. Mappa standartlarında savaştır, çizimdir, renktir gayet iyi. A. Ne oğlum? Vallahi diyecek bir şeyim yok.
Hayır, tek düze geçince sövmeyin bana. Ya ben başta S dedim. Yani benden bu kadar çıkıyor max. Başrol. Yuta bana Takemichi'yi hatırlatıyor. Elinizin altında hayvan gibi bir güç var ama sizin kafanız malla çalışıyor. Takemichi ağır mı oldu ya? Ya Takemichi sen ayrı bir seviyesin amına koyayım. Seni bir ara ağzına sıçacağım senin bir ara ben. Ağlayan, tırsak. Ama sonunda bir anda başrolün getirdiği buff ile bir anda ciddi bir karaktere dönüşen bir karakter oluyor. Ben de bu duruma götümle gülüp D veriyorum. He tabi sonra adam oluyor ama yani o diğer sezonlarda artık. Bu filme özel D. Yan roller. Sukuna yok. Sukuna olmadığı için E. Şaka şaka. Yan roller hala kalitesini koruyor. B. Ve video bu kadardı. Bir salın şimdi.